Mahallemiz acıyı daha büyük yaşadı. Manavkuyu, Mansuroğlu ve Adalet Mahallesi'nde 7 binamız deprem anında yıkıldı ve maalesef buralarda 117 canımızı yitirdik. Aslında deprem değil, bina öldürür gerçeğini bir kez daha görmüş olduk. Ne yapsak ne söylesek 117 canımızı artık geriye getiremeyiz. Diliyoruz ki bundan sonra yapılan binalar yapı yönetmeliğine uygun inşa edilir ve hepimiz güvenli binalarda yaşarız. Bir yandan kayıplarımız için üzülürken diğer yandan hayatta kalanlarımız için sıkıntılı bir süreç başladı. Şöyle ki, deprem sonrası tüm idari kurumlar canla başla yaralarımızı sarmaya gayret ettiler. Fakat depremden kısa bir süre sonra asıl olan gerçekle yüz yüze kaldık. Yıkılan bu 7 binanın çevresinde bulunan binalar resen yıkılarak arsalarımız hazineye devredildi. Bu alanlar proje alanı adı altında Toplu Konut İdaresi Başkanlığı TOKİ tarafından zemin artı 7-8 katlı binalar iken zemin artı 5 kat olarak inşa edilme kararı alındı. Yıkılmadan önce 120-140 metrekare olan evlerimiz şimdi 63-83 metrekare olarak yapılmaktadır. Oysa ki aynı depremi yaşadığımız ve bu alanları dışında kalan komşularımız K planı ile binaları kendi katını ve metrekaresini korudu. Hatta 11 Ekim 2021 tarihinde İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi parsel bazlı %20 emsal artışını onayladı. Bu anlamda idari yöneticilerimiz depremzedeleri kendi içinde ayrıştırmış oldu. Devletimiz söz verdiği gibi bir yılı geçkin bir sürede bu evlerimizi bitirip bize teslim edecek. Fakat çoğu aile bu evlere sığamayacağı için bu bölgelerden göç etmek zorunda kalacak. Ayrıca hasar durumuna bakılmaksızın tüm binalar yıkılmış, bu evlerin borçlanmasını iki ayrı şekilde yapılması kararlaştırılmıştır. Bazılarımız faizsiz, bazılarımız ise %10 faizli bir şekilde ödeme yapacaktır. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Proje alanlarındaki mağdurlar için şehir hastanesi yakındaki deprem konutlarından bize de uygun fiyat vade ile ev hakkı sağlanıp küçültülmüş evlerimizin geri ödemesinin hepimiz için %0 faiz olması hak kaybımızı biraz olsun azaltacaktır. Tekrar ölenlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm İzmir'imize sabır ve başsağlığı diliyoruz. Umarım ülkemizin hiçbir yerinde bir daha böyle acılar yaşamayız. Saygılarımızla.
Sayın Nacar Fırat'a konuşması için teşekkür ediyoruz.
Şimdi depremzede aileleri bir araya getirebilmek, onların sesine ses verebilmek için çalışmalarını sürdüren İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği'nin değerli başkanı Sayın Haydar Özkan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Dün akşam. Benim değil. Semra teyze. Annem avlusuna dön, ona bak.
Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın İl Başkanlarım, Sayın depremzedeler. Yaşam ortaklıklar üzerine kurulur. Her birimiz hayatımızı bu ortaklıklar üzerinden kurgularız. Ortak değerlerimiz vardır. Ülkemiz, bayrağımız, vatanımız. Sevinçlerimiz vardır. Mutlu anlarda yan yana durmak kolaydır. Fakat en kıymetli, en anlamlı olan acıda, üzüntüde ortaklaşmaktır. Bugün yüreğimizi dağlayan, sene-i devriyesinde 117 canımızı kaybettiğimiz gün ve saatte buradayız. Bir kez daha yitirdiğimiz tüm canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilemek istiyorum. Deprem olduğu günlerde dayanışmanın sıcaklığını yüreğimizde hissettik. Her bir enkazın başında canla başla çalışan kurtarma ekiplerine, yardımları organize etmek için dört koldan çalışan gençlerimize, Türkiye'nin dört bir yanından kalbi İzmir'le atan, acımıza ortak olan halkımıza minnettarız. Devletimizin bütün kurumlarına, sayın belediye başkanlarımıza, belediye başkanlarımızın çalışanlarına buradan şükranlarımızı sunmak istiyorum. Nihayetinde enkazlarımız kaldırıldı. Her akşam depremi tartışan televizyonlar yine ülkenin sorunlu gündemine odaklandı ve depremzedeler kendileriyle baş başa kaldı. Açık ve net biçimde
Hani yemeğe götürüyordun sen beni?
ve umutluğumuzu görüyoruz. Ülkemizin diğer bir adı İzmir'i unuttu. Deprem canlarımızı unuttu. Her birimiz elbette ülkemizde içinde bulunduğumuz belirsizliğe ve yeni bir süreye odaklandık. Bu noktada yakınlarını kaybeden tüm depremzedelerimize bir sözümüz borçlu düşüyorum. Bizim depremimizin ailesi derneği olarak tüm depremzedelerimizin yanında
Ha burada baba.
Depremzede depremzedelerin olduğu bir anlayışı, dayanışmanın en sıcaklığıyla yine olduğu gibi yarın da tüm depremzedelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bir kez daha yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah böyle bir felaketi hiçbir kimseye ve hiçbir topluma göstermesin. Teşekkür ederim.
Haydar Özkan'a konuşması için bizler de teşekkür ediyoruz.
Depremin ilçesinde ve yardım edebilme kaygısını
Hayattan soğudum.
Bayrampaşa Belediye Başkanı Hakan Duran.
Senin onun bir tane şeyi var biliyor musun?
Depremzedelerimizi bir arada yanımızda olmayan tüm sorunları
Sayın Büyükbaşkan Vekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı, Belediye Başkanı Arkadaşlarım, sevgili değerli komşular, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bütün yedi canımıza saygı duymak, kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Başsağlığı diliyorum. 30 Ekim depreminde yanımızda olan 19